Gaziantep'te direksiyon hakimiyeti kaybolduktan sonra savrularak yol kenarındaki kaldırıma çarpan motosikletin sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza dün akşam saatlerine doğru Gaziantep Nizip Karayolu Kırsal Sekili Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre 23 yaşındaki Muhammed Karaçalı idaresindeki plakası öğrenilemeyen motosiklet direksiyon hakimiyeti kaybolduktan sonra savrularak yol kenarındaki kaldırıma çarptı. Kaza sonrası şiddetli bir şekilde kaldırım taşlarına çarpan motosiklet sürücüsü Muhammed Karaçalı ağır yaralandı. Karaçalı olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Genç motosiklet sürücüsü hastanedeki tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Karaçalı'nın cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazenin Nizip ilçesinde defnedileceği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.